Biliyor muydun? Dünyada her gün 300 milyondan fazla insan anksiyeteyle mücadele ediyor. Ama asıl soru şu: sen hiç sadece gergin değil de kendi düşüncelerinin içinde sıkışıp kalmış gibi hissettin mi? Aslında anksiyete yeni bir şey değil ama son zamanlarda sanki her yerde. Sosyal medya akışlarında, uykusuz gecelerde, iç sesimizin yankısında. Anksiyete artık çoğumuzun sessiz bir yol arkadaşı. Peki neden şimdi? Neden bu kadar yaygın? Çoğu zaman anksiyeteyi yanlış anlıyoruz. Kimileri zayıflık diyor, kimileri sakin ol deyip geçiyor. Ama o kadar basit değil, değil mi? Anksiyete gökyüzü açık görünürken içimizde bir fırtına taşımak gibi. Bizi yalnızlaştırıyor, değerimizi sorgulatıyor, görünmez duvarlar örüyor. Daha kötüsü, toplum hala ruh sağlığını bir trend gibi görüyor. Gerçek bir sorun gibi değil. Peki ne tetikliyor bunu? Belki sosyal medyada bitmeyen karşılaştırmalar. Belki her zaman iyiymiş gibi görünme baskısı. Belki de asla durmayan bir dünyada geride kalma korkusu. Anksiyete herkes için farklı bir yüz taşır. Kimi için düşüncelerin hızla dönmesi, kimi içinse duyguların tamamen donmasıdır. Ama çoğu zaman köken aynıdır. Bağ kopukluğu. İnsanlardan, doğadan, hatta kendimizden. Ama şunu bil, anksiyete düşmanın değil, bir mesajdır. Sana der ki hayatında ilgilenmen gereken bir şey var. Ona savaş açmak yerine dinlediğimizde, derin bir nefes aldığımızda, yazdığımızda, birine açıldığımızda ya da sadece durup sessiz kaldığımızda bir şey değişir. Fırtına dinmeye başlar. Dünya kolaylaştığı için değil, biz güçlendiğimiz için. Anksiyete gerçek ama iyileşme gücümüz de öyle. Farkındalık ilk adım, şefkat ikinci. Peki ya sen? Anksiyete senin hayatında nasıl bir yer buluyor? Fırtınayı dindirmek için neler yapıyorsun? Yorumlarda paylaş. Çünkü bu konuşmayı birlikte büyütelim.
Bu içerik birçok insana yardımcı olabilir. Beğenip paylaşmayı unutmayın.